Neredesiniz ama ya? Abim de yok ortada. <laughs> Annem yine görünce elimden alıp geri koymasın.
Bu sefer zor kardeşim. Bu gece Feraye'nin doğum günü. Bu yüzükle ona evlenme teklif edeceğim. Ve bir daha bu yüzük parmağından hiç çıkmamak üzere orada olacak.
Ay, annem öğrenince seni var ya kesecek, kıyamet kopacak. Dedem de av tüfeğini indirip sana doğrulttu mu? Oh! Tamamdır.
Ne yaparlarsa yapsınlar Okan. Hiçbir korkum yok. Gerekirse dedemle açık açık konuşurum.
Misal?
Hı. Seviyorum. Bu kız benim karım olacak. Sen de tüm dünyada karşımda dursa tanımam. Olay çok büyürse de alır Feraye'ye giderim buradan.
Helal sana be Yaman Gülsoy. Bak sana helal.
Lan oğlum.
Vallahi arkandayım ha.
Ha, öyle mi?
Vallahi billahi arkandayım. Tabii arkandayım.
Öyle işler kızışınca yaptığın gibi gitmeyeceksin değil mi koltuğun altına ha?
Ya abi. <laughs> Ya dediğin lafa bak ya.
Ha?
Vallahi.
O öyle olmaz.
Allah!
O öyle olmaz.
<laughs> Hı hı.
Hazır mıyız? Ha? Hazırız tabii.
Hazırız, hazırız. Hazırız.
Hazırız.
Önce sen.
Ha, aynen.
Önce sen. Tamam.
Ha, ha, aynen.
Hadi.
Aynen.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi. Alalım bakalım.
Hile yaptım.
Hile yaptım. Oğlum alan açtım, ben de fırsatı kullandım. Ne hilesiymiş o?
İyi öyle olsun bakalım Ömer Gülsoy.
Neyse, şampiyon belli paşam, sana geçmiş olsun.
<laughs> Alırım bunu rövanşını alırım. Tabii tabii.
Ya size gerçekten yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun.
Ne oldu lan?
Ya bozuk arabayı kakaladınız bana. <laughs> Allah Allah.
Neyi bozuk oğlum? Oğlum senin araban belli. Bak senin araban bu. Yıllardır kullandığın araba bu.
Ya hadi ya. Vallahi geçin bu işleri.
E ne güzel gezdin işte.
Ha?
Ne oldu?
Ne güzel gezdin.
Doğa gezisi yaptım. Önden önden bastınız. Sağ olun ya.
Ben bastım, ona sor.